Merhaba arkadaşlar, sıfırdan oyun geliştirme eğitimi ya da kursu adına her ne diyorsanız onun yirmi ikinci bölümündeyiz. Bu derste Unity'deki ışıklardan bahsedeceğim. Bakalım hepsini tek bir videoya sığdırabilecek miyim? Çünkü çeşitli ışık seçenekleri var Unity'de. Ee, hemen geçiyorum ben, lafı fazla uzatmayayım. Şimdi biz sahneye oluşturduğumuz zaman zaten sahneye bir tane otomatik bir ışık geliyor. Bunun adı Directional Light. Bunu e, oyundaki güneş gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Bu bizim sahnemizi aydınlatan bir ışık. Bu şu mesela döndürdüğümüz zaman bakayım. Aynen. Güneş batıyormuş gibi olur hani. Çünkü güneş gibi düşünebiliriz bunu. Bizim sahnemizde yoksa bu hiç dert etmeyin. Ben de sileyim hatta. Işık oluşturmak için ya da genel olarak Unity'de bir obje oluşturmak için Game Object'e geliyorum. Burada Light kısmı altında ışıklar var, burada çeşitli ışıklar. Bunlardan e, Directional Light seçiyorum. Gördüğünüz gibi geldi hemen. Buradan güneşin rengini de ayarlayabiliriz. İstiyorsak sarı bir güneş yaparız. Bakın e, yan, silahın üstündeki yansımadan ışığın ne renk olduğunu anlayabilirsiniz. E, mesela kırmızı ışık yaparsam gördüğünüz gibi e, dünyamız kırmızı bir dünya. E, bir şey olarak anlaşılmaz et çünkü skybox kullanıyoruz, o mavi, ama bir küp eklersem ona gördüğünüz gibi güneşimiz kırmızı renkte. Sarı renkte olsaydı mesela ya da beyaz olsaydı bu şekilde olacaktı. Ee, bir diğer ışığımız ise, geri geleceğim. Bir diğer ışık çeşidi ise point light. Nokta ışığı, hani bir noktayı aydınlatmaya yarayan ışık diyebiliriz. Ben biraz ekrana küp ekleyeceğim ki bu ışıktan pek anlaşılmıyor. Ee, daha iyi anlaşılması için ekrana biraz ben küp ekleyeceğim. Bir şey daha önceden ekleseydim bunu. Gördüğünüz gibi burada bir tane point ışığımız var. Şu etrafındaki çember bunun alanını, etki alanını gösteriyor. Bunu kısabiliriz. Şöyle olsun. Ee, buradaki color renk yine. Bunu kırmızı olsun. Bakın hafiften şurası kızarmaya başladı. Intensity ise bunun gücünü gösteriyor arkadaşlar. Bunun gücünü ne kadar arttırırsak etkisini o kadar çok görebiliriz. Şunlarda bir sıkıntı mı var bu benim ışıklarda?
Işıklar tam etkisini gösteremiyor gibi. Direction, Direction Light'ı kapattım geçici arkadaşlar. Direction Light'a gerek yok zaten galiba. Varmış arkadaşlar. Ee, şöyle etkisini görün diye gördüğünüz gibi nokta ışığı. Bu nedir? Bir sokaktaki bir ışıktır. Carttır, curttur. Bunu hemen kopyalıyorum. Bunu da mavi yapayım. Gördüğünüz gibi Point Light da bu şekilde. Bir diğeri ise Spotlight olması lazım. Aynen. Ee, bunu nasıl düşünebiliriz? Sokak lambasının ışığı gibi düşünebiliriz ya da el fenerinin ışığı gibi düşünebiliriz. Belli bir yere şey yapıyor. Yani spot ışığı gibi bildiğimiz. Yani arttırırsam gördüğünüz gibi. Hatta mesela sarı yaparsam Türkiye'deki sokak lambaları gibi oldu gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir gördüğünüz gibi belli bir alanı ışıldatıyor. Buradan type'ını da direkt değiştirebiliyormuşuz. Mesela point yapabiliyormuşum ben bunu hemen. Değişikmiş. Bu Unity'nin yeni sürümlerine pek ayak uyduramıyorum ben. Bir diğer ışık e, Area Light. Bunun tam kullanımını bilmiyorum ama e, bu genelde çok küçük bir e, alanı ışı aydınlatmak için genelde bir sahneyi vesaire değil de örnek veriyorum bir cam var model olarak düşünelim. O cam sanki aydınlatma efekti vermesini istiyorsak ee, bu ışığı kullanabiliriz. Bakın burada ışığın yönü de var. Bunu efektif olarak nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Şöyle bir deneyim, gösterebilecek miyim? Ee, hayır, gösteremiyorum bunu maalesef, benim hatam. Ee, bunu aratırsanız bulabilirsiniz ama ben de çünkü bunu pek kullanmadım, pek aşina değilim. Ama point, spot ve directional light anladıysanız sıkıntı yoktur. Bir de bir sonraki derste de e, reflection probe'dan bahsedeceğim. Bu bir tık daha değişik bir konu. O derse kadar sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.